Merhaba arkadaşlar. Bu gece de sizlere çok önemli bir konu hakkında bir ders yapmak istedim. E, programlarımda kullanıyorum. Sizlere de, sizlere de anlatmak istedim. Öncelikle videonun uzamaması için bir hazırlık yaptım. Burada ana sayfa diye bir sayfa oluşturdum. Buraya bir buton ekledim. Şuradaki ekleme butonu ekleden. Sonra D B diye bir sayfa oluşturdum. Sayfaya bazı okul bilgilerini girdim. Okulun adını, M E P kodu, müdür adı, telefon, kontenjan ve adres diye. Sonra buranın içine girerek user form bir nokta show diye şu formu bağladım arkadaşlar. Buraya bir form ekledim şuradaki butona tıklayarak. Formun üzerinde de yine bir tasarım yaptım zaman kaybı olmasın diye. Burada bir combo box ekledim. İsmini de C B okul dedim. Şuraya bir text kutusu, T X T kodu, buraya text kutusu, T X T müdür, T X T telefon, T X T kontenjan ve T X T adres yaptım. Ve bunların e, style, back style'larını da sıfır yaptım. Şöyle gri görünmesi için. Bir de hepsini seçerek şurada locked olayı, yani kilitleme olayını da kilitledim. True yaptım ki buraya veri girilmesin. Bu dersteki amacımız, ben buradan hangi okulu seçersem o okulun bilgilerini otomatikman buraya çağırsın istiyorum. Tek bir komboyla. Gerçekten de önemli. Biraz sonra dikkatle izlerseniz göreceksiniz. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey şu. Bu komboya tüm listeyi aktarmak için e, bound kolon burayı altı yapıyoruz. Arkadaşlar kolon sayısı altı. E, kolon count'u da altı yapıyorum. Neden altı yapıyorum? Çünkü burada altı tane kolonum var. Okul adı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kolon olduğu için komboyu, komboya altı kolona ayırdım. Sonra kombonun e, genişliğine bakıyorum. iki yüz yirmi sekiz. İlk kolonda okulun adı olacağı için ilk kolon genişliğini iki yüz yirmi yapıyorum. Sonra noktalı virgül diyerek sıfır, sıfır, diğer kolonları sıfır yapıyorum. üç oldu. dört, beş ve altı kolon yaptım. Hepsi de sıfır. Sadece ilk kolon iki yüz yirmi. Eğer örneğin okulun e, M E P kodunu istiyor olsaydık ilkini sıfır, bunu bir rakam verecektik ki sadece okul kodundan veri çağırmak için. Ee, şimdi ne yapacağız? Bundan sonrası şöyle arkadaşlar. Buraya okulların isimlerini aktaracağız. Ben hemen buraya bir prosedür açıyorum. Sub okullar diyorum. Ya da okul aktar diyelim. Okul aktar. Şimdi hemen şunu yazıyorum. Dim x as integer diyorum. E, for x eşittir iki to. Niye iki diyorum? Çünkü veri tabanındaki bilgiler ikinci satırdan başlıyor diye iki diyorum. iki to e, heh, database hangi sayfada? Sayfa ikide. Buraya direkt kısa olsun diye sayfa iki nokta range A'nın beş bini mesela beş bin kayıt varsa nokta end x ile up nokta row diyerek bir döngü oluşturdum. Buraya da next dedim.
Şimdi combo'ya verileri aktaracağız. Diyeceğiz ki combo box no, e, combo okul nokta add aktar. Neyi aktar? E, neyi aktar? Sayfa ikideki range A'nın X'ini aktar. Tamam. Şunu da kopyalayalım isterseniz arkadaşlar. Hatta şöyle kopyalayalım. Tamam. Sonra şunu yapıyoruz. Combo box okul nokta list diyoruz buraya. List. Parantez içinde yine combo box okul nokta list count, bunun bir eksiği ve birinci kolonu. Birinci kolon eşittir. Yapıştırıyorum ve B X diyor buraya. Bu sefer B sütunundakini aktaracağım. Heh, şimdi bu satırın hepsini kopyalayalım ve aşağıya yapıştıralım. C, D, E, F. Sadece ikinci kolon, üçüncü kolon, dört ve beşinci kolonu at. Zaten bir tane burada var, altı. Şurası C. Büyük harfle C yazayım. D, E ve F. F kolonları attık. Sadece ilk etapta okulu temizlememiz lazım. Combo box okul nokta clear diyeceğiz. Şimdi burayı nasıl aktaracağız combo'ya? Hemen gelip formun initialize kısmına geliyoruz ve mi nokta okul aktar diyoruz. Şimdi hemen programımızı çalıştıralım istiyorsanız. Ana sayfadayken okula tıklıyorum ve şuradan gördüğünüz gibi okullarım gelmiş. Şimdi ben bu okulu tıkladığım zaman verileri buraya gelsin. O da çok basit bir yöntemle yapacağız şimdi. Bu okulu çift tıklıyorum. Sadece diyorum ki T X T e, kodu eşittir combo box okul nokta kolon bir diyoruz arkadaşlar. Şunu da kopyalayalım ve aşağı yapıştır diyelim. Buraya T X T müdür, şuraya T X T telefon, T X T kontenjan, e, T X T adres. Şu satıra gerek yok. Kolon iki diyoruz. Şuraya üç, şuraya dört, şuraya beş. Zaten birincide de okul var zaten. Hepsi bu kadar. Hemen çalıştıralım. T X T okul. Kodu değil mi ya bu? Heh, koduna arkadaşlar buraya bir dakika. Kolon iki gelecek pardon. üç, dört, beş ve altı. İndeks.
Ee, bir dakika. O T X T kodu eşittir okuldaki kolon iki. Kolon iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hmm, neden hata yaptı? Hata vermemesi lazım ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, galiba sadece buraya on error resu next yazmamız lazım. Hata olsa da hatayı görme dememiz gerekiyor yanılmıyorsam. Ben... Heh, bak şimdi. Fatih Lisesi gördüğünüz gibi. Ha, bir dakika. Sadece bir yerde bir hata yapmışız. Şurası bir olacak. Şu iki, üç, dört, beş. Böyle mi olacak ya? Kafam karıştı vallahi. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hangi liseyi seçersek bilgileri bu şekilde geliyor. Anlatmaya çalıştığım buydu. Gerçekten oldukça pratik bir yöntemle sadece T X T okul, e, T X T kodu işte okuldaki birinci kolonu getir. Burada ikinci kolonu getir. Tüm veriler zaten buraya listelenmiş durumdadır. Bunları sadece buraya aktarıyoruz. Programlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir yere bir veri e, çekmek istediğiniz zaman özellikle bu çok farklı bir yerde de olabilir okul. Buradan programınızda bu şekilde bir işlemler yaptığınız zaman buradan gelip okulu seçerseniz otomatikmen gelir. Mesela ben burayı açtığım zaman şurası biraz uzadı. Sebebi de genişliği iki yüz yapmıştım. Şu anda bunun genişliği kaç? yüz, yüz kırk dörttür. Mesela bunu yüz kırk yaparsam, şu iki yüz yirmi yüz kırk yaparsam sorun kalmaz. Siz programlarınızda buralara başka işlemler yaparsınız. Otomatikmen buradan veri okulu seçtiğimiz zaman okulun bilgilerini buraya aktarabilirsiniz. Veya bir personeli seçtiğiniz zaman personelin sicillerini otomatik olarak buraya çok rahatlıkla aktarabilirsiniz. Anlatmak istediğim buydu. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenin. Ee, abone değilseniz bu tür derslerin devamı için abone olmaya çalışın arkadaşlar. Abone olun.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Aynısını yapmanızı bekliyorum. Dikkat ederseniz önemli gördüğüm yerlere değinmeye çalışıyorum. Özellikle önemlidir serisini mutlaka e, tekrarlayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Ders yine uzadı. O kadar kısa tutmaya çalıştığım halde görüşmek dileğiyle.